Vakti zamanında Hindistan'a bir fil getirmişler ve bu fili halka tanıtmak istemişler. Hayatında hiç fil görmemiş olan halk koştura koştura gitmiş. Fili çok karanlık bir ahıra koymuşlar. İçeri giren ilk kişi fili göremediği için ancak dokunarak onun nasıl bir şey olduğunu anlamaya çalışmış. Ve filin kulağına dokunmuş. Dışarı çıktığında filin nasıl bir şey olduğunu sorduklarında demiş ki fil bir yelpaze gibi. Daha sonra giren kişi ise filin bacağına dokunmuş. Dışarı çıktığında soranlara fil bir odun gibi demiş. Sonraki giren kişi filin sırtına dokunmuş. İyice tanımaya çalıştığı için iyice dokunmuş ve çıktığında demiş ki fil bir taht gibi. Daha sonra giren kişi ise filin hortumuna dokunmuş. Elleriyle tanımaya çalışmış ve çıktığında demiş ki fil bir obruk gibi. Giren kişi o karanlıkta filin neresine dokunduysa, dokunduğu onun zihninde nereye tekabül ediyorsa, neye benzetiyorsa ancak onu söyleyebilmiş. Fil bu söylenenlerden hiçbiri gibi değil ve hepsinin toplamı gibi. Aslında insan beyni de öyle. O kadar az şey biliyoruz ki insanın duygu dünyası hakkında, beyninin içindekiler hakkında ne kadar da araştırsak, ne kadar da konuşsak her insan farklı olduğu için her insanın duygu dünyası, bilinci, biriktirdikleri, fizyolojik yapısı farklı olduğu için ne kadar da anlamaya çalışsak, ne kadar da içeriye girip böyle dokunsak aynı şeyi söyleyemiyoruz. Bu yüzden her bir psikoterapi görüşü insan zihni hakkında, insan gelişimi hakkında farklı teoriler üretiyor. Ve hepsi doğru ama hiçbiri tam olarak insanı anlatmıyor.